Hepinize merhaba arkadaşlar, GameGuide'e hoş geldiniz ve ben Bora. Bugün sizlerle birlikte C S'de bir versus bir atıyoruz. Yanımda Mavi Pikachu var. Hoş geldin Mavi Pikachu.
Hoş bulduk.
Hızlı bir girişte, girişin ardından anında oyuna başladık arkadaşlar. Abi
Dört can.
doksan altı vurmak nedir? Taradım tabi Deagle'la ya. Bu arada arkadaşlar biz burada oyunun yeniden başlamasını beklerken siz de bakın beş saniye var, üç saniye var, like atın.
Bu.
iki saniyenizi almaz, aldı bile. Bu arada bence oyun videoları hiç gelmeyecek dedim. Şu an abi bari yapma da eğim alayım lan. Allah'ım bıçak gel. Harbi troll ya. Harbi troll ya. Bıçak geliyor yu. Kankacım.
Evet.
Şu klavyeye çok sert basma. Videoda çok kötü ses çıkıyor, tamam mı kankacım?
Kar senden nasıl çıkmıyor o kadar ses ya? Benden çok çıkıyor.
Çünkü mikrofondan uzak benim klavyem.
Bir de uzak masanın diğer ucunda.
Ya bilmiyorum, sen çok basıyorsun, ben az basıyorum yani, çok az. Sen böyle basıyorsun. Şu an duyuluyor mu? Lan! Abi! Abi bıçak attı iki eldir. Aa!
<laughs> Kanka profil Uğur getirdi.
Efendim?
Profil fotoğrafı Uğur getirdi.
Ha bu arada profil fotoğrafı da Murat abi G F'nin ifşası arkadaşlar. Murat abi G F'den prim yaptı diyen salaklara buradan selam. Abi kaç saattir şu C S G O oyununu oynuyoruz. Gözlerim kör oldu.
Ya yapma ya.
Ne? Ne? Ne dedin? Ha bu arada C S G O neden çekmiyordum? Bilgisayarım kötü demiştim size. Ay, bilgisayarım kötü değil, oyun kasıyor demiştim. Çünkü benim C S'm ultra ayarlardaymış. Değil mi kanka? Abi. Kanka bıçak gelmeyi bırak.
Tamam.
Sarı kırmızı off cimbom. Sen hangi takımlısın kanka? Ha?
Space Soldiers.
Ne?
Space Soldiers. <laughs>
Hayır abi, hangi takımlısın? Vurdun mu?
Belliydim ama.
Aa, Allah seni alsın. Allah seni alsın. Aa, vurdun tabi, vurdun, ağzıma ettin.
Ya vurdum mu? Çok çekişmeli.
Türkçe sınavından doksan aldım arkadaşlar.
Üçte.
Baba ben de doksan alacağım.
Slime kanallarını izlemeyen var mı ya? Ben sürekli takip ediyorum. Aa! Ağzına sıçasınlar. Ya kanka ayıp ediyorsun ya. Bıçak gelme ya.
<laughs> Tamam kanka gelmiyor.
Karambiti var, şekil yapıyor. Boyaneti var.
Zenginim gençler ben.
Kanka karambit var.
Kanalda bot bastım parayla. üç yüz aboneyim.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Oğlum ben... Ne? Ne diyor?
Bekle göstereceğim ben sana ne diyorsun.
Ne oldu? <laughs> O...
Ay götoş.
Kanka küfretme.
Tamam.
Bizim videolarımızda küfür yoktur.
Göt.
Ne?
Götoş diyorum, küfür etme diyor. Ay tamam götçük.
Buradan gelmiş. otuz beş can. İzmirlilere selam. Canlı yayıncı gibi olduk ama olsun. Şu merdivenden hiçbir zaman çıkamayacağım galiba düzgün.
Evet. Okay my friend.
Su kabiliyet, su kabiliyet, su kabiliyet. Rajbi.
Suka bliyat.
Oo!
Suka bliyat dina suka bliyat dina oy.
Of of, su kabiliyet, su kabiliyet. Abi bir, bir şey, şey diyecekler. Sukablade demeyi öğrenen e, YouTuber'ın dramı. YouTuber değil. Kanka şimdi büyük kanallara YouTuber deniliyor. Küçük kanallara ne deniliyor? Şey. Fuck, fuck YouTuber.
YouTube kanalı.
Fuck YouTuber. Ananı. Bu arada arkadaşlar hangi oyunları istiyorsanız yorumların altına yazın. G T A.
Kanka beş round kazandım, beşi de bıçakla yalnız.
Kankacım bıçak atma diyorum. Videodakiler sıkılıyor diyorum. Bu arada arkadaşlar Demir'in kanalına abone olmak için i butonundan Demir'in kanalına abone olabilir. Benim kanalıma abone olmayı zaten abonesinizdir diye tahmin ediyorum. Yani lütfen. Sukablade.
Everybody suka bliyat. Everybody suka bliyat.
Bu arada arkadaşlar Ertan uzun süredir mesaj atmıyor. Korktu galiba. Bazıları diyor Ertan sensin. Ben de malım, kendime küfür edeceğim. Hayır Ertan ben olsam Cem'e niye küfür edeyim <laughs> kanalına.
Cem'den nefret ediyor aslında.
Prim yapmak istesem tek kendi kanalıma atarım. Değil mi yani? Biraz mantıklı konuşalım lütfen.
Ben bu Ahmet Cem'in de bu, e, falan hepsinin şifresi Bora'da var. Hacker Bora.
Hayır Ahmet Cem'in şifresi bende değil ya. Bir ara bendeydi de kapattı gördü.
Neyse o biraz canlı ol. Abi şuradan niye çıkamıyorum?
Çünkü ben orada değilim.
Sana demiyorum ki. Kankacım neredesin?
Çok uzaklarda.
Lan!
Sıcak. Hayır!
Sen benim yaptığım şeyleri yapamazsın kardeş.
Bekle sen kaşındın oğlum, kaşındın sen. Ben kaşındım.
Gele geleceğin varsa göreceğin de vardır kardeş.
Bekle bekle bekle.
Bekle bekle bekle. Anca bekledi zaten. Bekliyorum. Şu anda Suka Blade ama.
Ah!
Ya! Ağzına sıç.
Bekle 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 bekle.
Suka Blade, Suka Blade. Kankacım hoppa. Ya alamadım. Neredesin?
Suka player suka suka suka
Ya.
ka suka player.
Suka Blade. Kanka.
Çak.
Ya Demir. Aa!
Lan ne?
Evet arkadaşlar, sinirim geçtikten sonra şu salağa, şu salağa, şu salağa sinirim geçtikten sonra ayağıma sıktı ya. Ya bu ayağıma sıktı adam ya. Değil mi? Değil mi kanka?
Evet.
Senin kanalına da abone olsunlar mı?
Anlasınlar. İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, bir sonraki C S G O videosunda geçle bir geç karşıma daha vurma.
Onlar oğlum.
Videoyu bitireceğiz.
Kanka öldürme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya bir gel şuraya Allah. Hoşçakalın ve bay bay.
Öldürdüm.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Çürümüş yumurta.